Ve 51 gün süren katliam esnasında sessizliğe gömülmüştü. Ölüm kusan savaş uçakları gazetecilere ait 16 evi bombalamış. 16 gazeteci hayatını kaybetmişti. Onlarcası da yaralanmıştı. Hedeflerin arasında Anadolu Ajansı ofisinin bulunduğu bina da vardı.
Anadolu Ajansımızın Gazze'deki ayakta kalan tek basın kuruluşu ve bütün dünyaya canlı haber geçen, fotoğraf geçen, üzerindeki logosuyla hakikaten gururumuz olan bir kuruluşa bilerek bomba attılar.
O dönemde gözünü kırpmadan kadın ve çocukları katleden İsrail ordusu işlediği suçları dünyadan gizlemek için gazetecilere hedef alıyordu. Basın özgürlüğü konusunda her fırsatta ahkam kesen Avrupa Birliği ise katliamlar karşısında vicdanını iliklemekle meşguldü. Aynı birlik şimdi ise alay eder gibi paralel yapı operasyonunun Avrupa'nın basın özgürlüğü değerleriyle uyumlu olmadığını savundu. Gözaltılarla ilgili bağımsız ve tarafsız soruşturma talep etti. Öte yandan Gülen Hareketi'nin sözde basın özgürlüğü söylemiyle yaygara koparması 17 Aralık sonrasındaki tavrını akıllara getirdi. Her fırsatta basın özgürlüğünden dem vuran, özgür basın susturulamaz diyen Gülen Hareketi'nin üyeleri neredeyse paralel kelimesinin geçtiği her haber ve yazıya dava açtı. Ya yüklü miktarda tazminat ya da yayın durdurma cezası talep etti.